Selamlar millet, ben Berkant. Uzun bir aradan sonra tekrardan trade up yapıyoruz. Yeni bir seriye başlama kararı aldım. Bu serimizde maliyeti 50 TL olan bir trade up hazırladım. 50 TL'den ortalama üstü işte 1000 TL olur, 1500 TL olur, 2000 TL olur bir bıçağa çıkmaya çalışacağız. Nasıl olacak? İşte trade up yapacağız. Geldikçe all in yapa yapa tüm hepsine basa basa daha da büyük şeyler vurmaya çalışacağız. Eğer bu trade up'ımız tutarsa 50 TL'den 200 TL'ye çıkacağız. 200 TL tutarsa 200'den 1000 TL'ye, 1000 TL tutarsa 1000 TL'den 2000 TL'ye çıkmaya çalışacağız. Hemen size hızlıca bir trade up'ı göstereyim. Gördüğünüz gibi trade up'ımız da böyle Rüyalar ve Kabuslar koleksiyonun itemlerini kullandık. Şansımız %16, koleksiyon gelme ihtimali %80. Umarım M4 tuttururuz tek seferde. Tek seferde hiç yanılmadan 1000 TL, 2000 TL'ye çıkmayı başarırız umarım. Hemen trade up'a geçelim. Evet, şöyle hemen başlayalım. Umarım tek seferde gelir be. Eşyaları şöyle rastgele koyalım. Haydi bakalım. Şu her zamanki totemimizi de yapalım. Ya tek sefer tık tık çıkalım ya. Bir seferde şu trade up'lardan yüzümüzü gülsün mü? Hadi bakalım. 3, 2, 1. Let's go. Yavaşça kaydıralım. <laughs> Bakalım koleksiyon tutturmuş muyuz? Güzel. Koleksiyon tutmuş. En azından tutturduk koleksiyon. %80 şansla. Şimdi M4 tutturduysak tadından yenmez. 200 TL'den 1000 TL çıkmaya çalışacağız. Ve 3, 2, 1. Let's go. İşte bu. Şu an mükemmel oldu. 50 TL'den 200 TL'ye çıktık şu anda. Bir dahaki videomuzda da 200 TL'den 1000 TL'ye çıkmaya çalışacağız. Şöyle göstereyim tekrardan M4'ümüzü. %16 şansla başardık bunu. Fiyatını göstereyim sizlere. Gördüğünüz üzere 228 TL fiyatı var. Satınca da işte 199, 198 oralarda bir fiyat gelecek. Para gelecek daha doğrusu. Şu an çok sevindim. Şöyle geri dönmemizin şerefine güzelce like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Selametle kalın. Bay bay.
Çekiyorum lavle. Bu mu yeni trendiniz valla de. İlgi.